Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen ya nice okumaktır. Yunus Emre der, hoca gerekse bin var hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Mümin güzel ahlakı sayesinde gündüzlerini oruçla, gecelerini namazla geçiren kişinin derecesine ulaşır. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü konuğumuz e, İran'dan Aliyar aramızda. Hoş geldin Aliyar.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Elhamdülillah iyiyim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah ben de iyiyim. E, bugünkü konumuz e, İran'da Ramazan e, olacak.
Evet.
E, değerli izleyicilerimize kısaca kendinden bahseder misin?
Adım Aliyar, İranlıyım ve Türkiye'ye okuma amaçlı lise öğrencisi olarak geldim. Şimdi de Ankara'da onuncu sınıf öğrencisiyim.
E, peki e, İran nasıl bir ülkedir? Merak ettik onu kısaca anlatır mısın değerli izleyicilerimize?
İran'ın coğrafi konumu e, Orta Asya'da en büyük ülkelerinden biridir. Ve yüz ölçümü neredeyse bir milyon altı yüz elli bin kilometre karedir.
Hı.
Nüfusu ise seksen üç milyon civarındadır ve bu seksen üç milyon kişinin yüzde doksan dokuzunu Müslümanlar oluşturmaktadır.
E, peki Aliyar, e, Türkiye'den memnun kaldın mı?
Evet, elhamdülillah çok memnun kaldım.
Hı. E, neleri beğendin Türkiye'de?
Türkiye'de beğendiğim şeylerden biri Türk milletinin çok iyi davranması ve beni her ne kadar az olsa bile evimde gibi hissettirmeleri.
Hı.
E, bu yüzden buraya en az zamanda alıştım ve şimdi çok rahat yaşıyorum.
Hı. E, İran e, İran'ın e, Ramazan'a özgü e, gelenekleri var mı?
Evet, tabii. İran bildiğiniz gibi çok büyük bir ülke ve onlarca bölgeden oluşur ve bu bölgelerin her birinin farklı bir gelenekleri ve farklı davranışları vardır. Ama e, İran'ın genel Ramazan gelene-, geleneklerinden e, bu, bu mübarek ayın gelmesinden önce şehirler ve sokaklar ve evlerin temizliğine işaret edebiliriz.
E, İran'da komşu ilişkileri nasıl?
Şimdi her yerde göründüğü gibi İran'da da maalesef batılaşma olayı görünüyor ve o yüzden komşuluk ilişkileri son senelerde biraz e, gözden kaçmaya başlamış.
Hı.
Ve <clears throat> şimdilik köylerde daha çok görünüyor şehirlere göre.
E, peki Aler, e, Ramazan ayı nasıl geçiriyorsunuz?
İran'da Ramazan ayı genellikle namaz kılarak, Kur'anlar okuyarak ve törenlerle geçiyor.
Hı.
Bu törenlerden biri taravih namazı ve her gün akşam Ramazan ayının her, her gecesi iftardan sonra camilerde olur. Ee, İran'da iftarlarda ve sahurlarda yenen özel yemekler var. Ee, bu özel yemeklerden mesela iftar, iftarda yediğimiz özel yemeklerden biri fereni diye bir yemek.
Hı.
Süt ve pirinç unuyla yapılır ve çok lezzetli tabii.
Hı. Ya peki bu yemekleri e, e, namazdan sonra mı, namazdan önce?
Ee, bizde iftar genellikle namazdan önce yapılır ve namazdan, iftardan sonra hemen namaz kılınır.
E, Aler, İngilizce e, şiir okuma yarışmasında birinci olmuştun. E, bugün de e, bizim için e, okuyabilir misin?
Tabii şimdi
Ama e, mümkünse İngilizce olmasın.
e, şimdi okuyacağım iki beyt e, İran edebiyatındaki olan Kadir Gecesi'ne ait bir şiir.
Hı.
رمزها در رمضان است خدا می‌داند، برتر از فهم و گمان است خدا می‌داند. لیلة القدر کدامین شب این ماه خداست، چه شبی برتر از آن هست خدا می‌داند.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ama dili yani ne olduğunu hiç anlamadım. E,
Evet tabii bu iki beytte şair e, bu
hangi dil? Farsça mı?
Farsça. Bu iki beytte şair e, Ramazan ayın gecesi, Ramazan ayın gecelerinden biri olan Kadir Gecesi'nin önemini bu iki beytte söylüyor.
Hı. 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 E, e, programımızı e, Kur'an tilavetiyle bitiriyoruz. İnşallah ben okuyayım bugün.
İnşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min alfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü programımız sona erdi. Bir sonraki Ümmetin Ramazanı programımızda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Saat kaç şimdi?
Yirmi.
yirmi mi? Kaç yirmi?
Beş.
beş yirmi. Hemen bitirelim.
رمزها در رمضان است خدا می‌داند. برتر از روح.
Bak acele ediyorsun. Sen yavaş yavaş.
فهم و روان.
Ben tarabato sade altora hala. Öyle yavaş yavaş.
فهم و گمان. Neden bu kelimeler benim unutuyorum ya? Fehm. لیلة القدر کدامین شب این ماه خداست؟ Ya ben kendimi öldüreceğim ya. Kendimi öldüreceğim ya.
Aa.
لیلة القدر کدامین شب این ماه خداست؟ Oh my god. چه شبی؟ Bunu yaza, yazabilir miyim bir yere? Yazabilir miyim?
<laughs> Vallahi. <laughs>
Vallahi beynim.
Ne yapıyorsun sen ya? Vallahi keyfim yok vallahi. Ben de biraz yani içim çok rahat değil bugün.
Bazen bazı camiler taravih namazında
Hı.
fıkıh.
Şimdi şöyle.
Taravih namazında ne yapıyorlar? Hatim, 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 hatim.
Hatim, hatim, hatim. Hı hı.